Herkese merhaba. Tasay Makine YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ne anlatacağız? Bu videoda bernette B05 Akademi'nin birinci yılını kutlayacağım. Bakalım sattığım kadar, dediğim kadar var mıymış? 2021 Ocak ayında benim ısrarlarım sonucunda bu makine Türkiye'ye geldi. Bernette bu makineyi getirmemişti. Fiyat olarak bizim için pahalı diye getirmemişti. Ben getirelim dedim. Sonra makine tuttu ve satılmaya başlandı. Ben de birinci yıla özel bir video çekeyim dedim. Çünkü ben kalın dikebildiği, hızlı olduğuna alakalı bir şeyler söylüyorum. Her şeyi rahat dikersiniz diyorum falan diyorum filan diyorum. Diyorum da buna bir bakalım. Birkaç tane kumaş ayarladım. Ben deri dahi dikersin, kot dahi dikersin diyorum. Penye diker mi diyor. Bir de bakalım penye diker mi? Penyenin daha pisi var. Mesela bu penye kumaşı mesela. Bu bir penye kumaşı. Ama şurada şöyle bir kumaş var. Şöyle. Şöyle bir kumaş var. Allah Allah. Bunu diker mi? Bir de bunu diktikten sonra nasıl duracak? Bir de ona bakalım. Mesela dalgıç kumaş var. Normal polar kumaşımız var. Ve burada şöyle ayarladığım 4 kat hakiki deri. Yaklaşık 2 mm, her bir parçası 2 mm olan. Totalde 4 katın 8 mm bir deri kalınlığı var. Bir de bunu dikeceğiz. Ayarladım. Bakacağız dikecek mi? Dediğimiz kadar var mı? B05. Hani insanlar görünce videodan ha çok güzelmiş diyor. Uzatma tablosu var. Dahili 12 tane ayak çıkıyor. Bakalım dediğimiz gibi dikiyor mu? Bunu test edelim dedik. Biraz zorlayalım. İğnelerini değiştirmeyeceğim. Ayağını da değiştirmeyeceğim. Standart aynı iğneyle tüm kumaşları dikmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak? Dikse de göreceksiniz, dikmese de göreceksiniz. Bu öyle bir video olacak. Bakalım, güveniyorum B05'e. Paramız olsa keşke daha iyilerini de getirsek ama paramız buna yetti. Ben Bernina modellerini de getirmek isterdim. B77'yi de ben istedim. Getirmemişlerdi. L450'yi de ben istedim. Getirdiler. B64'ü de ben istedim. Getirdiler. Ama ne yapalım? Onlar tutmadı. Bu tuttu çünkü bu diğerlerine göre ucuz. <laughs> Öncelikle bizde şu vardır. Kaliteli ama ne kadar? Hadi geçelim. Öncelikle kumaşın akımı bu şekilde. Penyeyi tersten dikelim. Penye mi, jarse mi? Normalde bunu burada Zeytinburnu'nda Afganlar keş kumaş diyorlar. Bir bunun dikimine bakalım böyle. Sıfırda normalde evet.
Herhangi bir büzdürme, üzdürme, çekiştirme yok. Esneme payı da gayet düzgün. Bakın şurada ne kadar esniyor. Böyle bir kumaş. Bu kumaşı gayet düzgün şekilde diktik. Atlatma da yapmadı. <clears throat> Bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle. Bir de yanından gidelim. Yine aynı şekilde <clears throat> atlatmadan, zıplatmadan. Bu video 4K olacak büyük ihtimal ya da 1080p olacak. İnşallah. Burada geçişimiz güzel oldu. Çok inceden çok kalına geçelim şöyle. Şöyle altına koyalım. Bak, ekstra da kalkabiliyor şöyle. Adımını açalım. Önü, arkası. Bu sert ve kalın bir kumaş. Şöyle gördüğünüz gibi deri, deri kumaşı. Zigzag attıralım bir de. Bir de böyle. Bu arkası, bu da önü. Dikiş bozulmadı. Gayet düzgün şekilde çıktı. Altına sığdırabilsek aslında. Nereye taktım la ben bunu? İpliğimi takmış. Altına takabilsek şöyle sığar mı? Şöyle. Şöyle. <laughs> Özür dilerim ama deneyeceğim. Aha. 4, 8 oldu. İğne batar mı? Batmaz. 11 numara iğne var. Batmadı. Batmadı. <laughs> Batmadı ama deneyeceğim biraz daha. Bakayım. Yok. İğne kaldı aşağıda. <laughs> İğne aşağıda kaldı. O kadar sert. O kadar sert. İğne kaldı aşağıda. Bakalım. İğne aşağıda kaldı.
Yok ya, vidası gevşekmiş. Normalde yapmaz. Gir bakalım. <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> B05. Dikti be. Baksana hiç atlatmadı bile. Ama acı çekti resmen şuradan. İkinci dikiş. Şu dikiş. Resmen acı çekti ama dikti. Tebrik ederim gerçekten. <laughs> Tebrik ederim. Sakın evde denemeyin, tamam mı? Ya bu denenecek bir şey değil. 8 kat <laughs> parmağım. Bak bastırıyorum şöyle. Bastırıyorum parmağım. <laughs> Şimdi şöyle bir kalınlıkta böyle kışlık içi yünlü polar bir kumaş diktik. 3 iplik bu. Keselim. Sonra o 3 ipliği bir daha katlayalım. 4 olsun şöyle. Tamam. Sonra bu 4 katı şöyle yapalım. Bak. Orada yürüyecek mesafe bile yok. Ama bu kalınlıkta ilmeği atlatmadan ördü. Gördünüz mü? Bakın şurada. Bunu kendi makineniz varsa bir deneyin bakalım yapıyor mu? Bakalım. Bu kadar badireden sonra bir de dikiş ayarı kaçmıyor. Güzel tarafı da o. Şuradan dikebilir miyiz bunu? Bakayım. Yok ya, mesafe iğne milin ayak mesafesi bile yetmiyor. 1,5 santimlik yerden kalın. 1,5 santimden kalın oluyor. Yok. İğne ayağa vuruyor. Yükseltisi yetmiyor. Çok kalın oluyor. Ne oluyor? 4, 8, 12 kat. Şöyle bir şey. Baş parmağımın eninden kalın. Bu kısmı öyle yürürken gitti. Zorlandı. Dalgıç kumaş var. Dalgıç kumaş var. Şöyle. Bu esnek ve görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gayet güzel. Ya mevzu en incesinde de en kalınında da tansiyonla hiç oynamadım bakın buradan. Tamam mı? Bakın.
Şöyle bir tane tek kat penye geçelim. Bu kadar şeyi kendinize deneyebilirsiniz. Mesela tek kat böyle bir penye diktiğinizi düşünün. Tamam mı? Bakın. Görüyorsunuz dikişi. Tek kat bir penye diktiğinizi düşünün. Zorlayacağım ya. Bu da benden hatıra kalsın. İpliği koparacağım. Şurada gördüğünüz gibi tek kat penyede herhangi bir dikiş bozma yok. Burada da bozma yok. Atlatma yok. Zıplatma yok. Ne var denemediğimiz? Gene penyeden gidelim. İnsanlar hani penye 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 diker mi? Millet bıkmış penye dikmeyen makinelerden. Penye diker mi abi? Penye diker mi abi? Ya penye dikmede ne var ya? Şöyle 4 kat. Şöyle 4 kattan sonra şöyle yapalım. Şöyle. Hatırladınız mı bu yürüme yerlerini? Kendinizden, birleşim yerlerini, pantolon paçalarından şuralar, bileklerinizi. Kot kumaş bulmaya çalıştım da kot kumaş bulamadım. Bir kat deri. Bu Winnex değil bak. Plastik değil yani. Winnex değil. Hakiki deri, orijinal deri. Deriyi dikerken de geldim. Katladım şurada. Deri gerçi yürütmüyor da deriyi. <clears throat> Boşluğuna gelmiş, yoksa yürütür. Bakın şu birleşim yerinde de ilmek attı. Atlatma yapmadı. Bunu makinenizde deneyin, anlayacaksınız zaten. Bakın. Tamam mı? Bence tamam. Bence tamam. 4 kat penyeydi. 4 kat penyenin üzerine bağla 8 kat penyeyi. Bence tamamız ya.
Al istediğini dik. Gördüğünüz gibi biraz denedik. Deri de biraz böyle hani 6-8 kat deride böyle bir gitti. <laughs> Derdime bak. Bir deride bir gitti gelir gibi oldu ama işte o deriyi dikmeye çalışırken yaşadığı problemden sonra tamire gitti mi? Gitmedi. Bak bizimki orada duruyor kenarda b05. Bu merkezin teşhirindeki <laughs> b05. Dediğim gibi ben makinelerimi normalde kullanmıyorum. Ama bu videodan sonra ben de bir tane teşhiri açacağım. Gelip burada kullanmak isteyen, görmek isteyenler. Ya kardeş ben bu videoyu izledim. Bir de ben bunu canlı canlı görmek istiyorum diyenler çıkıp gelip makineyi kullanabilir. Ben de bir tane showroom'a açacağım. Yani kullanıma. Gelip insan kullanmak isteyen insanlar, yani almak isteyen insanlar, <laughs> gelip yırtını söküğünü dikip buradan gidecek insanlardan bahsetmiyorum. Bu makineyi almak isteyenler. Bu makinenin fiyatı 440 frank. Yani TL değil. Çünkü 440 frank bu makine ilk geldiği zaman bir para yapıyordu. Şu an farklı bir para yapıyor. Dövizde olduğu için normal TL fiyat söyleyemiyorum. Keşke isterim ki TL fiyat söyleyeyim. Yıllarca TL fiyat söyleyeyim. Kur sabit kalsın şu para diyeyim. 10 sene sonra da ama haftalar içerisinde artı ya da eksi yönde gidebiliyor. B05'i gördük. İyi ki getirttirmişim. Yüzümü hiç kara çıkarmadı. Diğer makineler de çıkarmadı. B77'de, Air'da, L450'de ama onların grupları pahalı olduğu için bu kadar ilgi görmedi. L450 gördü. Yalan söylemenin anlamı yok. Overlock kısmında çünkü çok sessiz ama B77 ve B64 Türkiye'de gitmedi. Kötü olduğundan değil, fiyatları yüksek olduğundan. B05 hak ettiği değeri gördü. Alandan, kullanandan ayrıca teşekkür ediyorum. Bize güvenip alandan da. Ne diyeyim, <laughs> başka bir şey diyemiyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip paylaşmayı, YouTube, Instagram, Facebook kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Makineleri biz satıyoruz. Burası bir satış sayfası. Tasay Makine, Bernina'nın, Bernette'nin yetkili bayisi. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim aslında. Benim kadar Bernette'yi tanıtıp satan birisi olsa isminin adına şöyle derdi. Bernina işte bilmem ne bölge bayisi derdi. Bölge bayisi falan filan değiliz. Biz bunu güzel olduğu için satıyoruz. Güzel olduğunu da gösterdik. Bugün bu kötü mü oldu? Kötüsü mü var bunun? Bunu satmayız. Bu iyi olduğu için satıyoruz. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Herkes kendine iyi baksın.